Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bugün biraz daha özel bir konu var. Tabii ki bir konu V I P ile V I P on dokuz gelecek, e, T altı gelecek, cart curt bu tarz şeyler çok fazla bir sorular e, vardı. T altı, özellikle T altının gelmesini çok e, kafa karıştırıcıydı. Kafa karıştırıcı derken bir oyuncuya free to play'e az para harcayan, K V K birde T beş ile baş edemeyen bir T beşlerden, T dörtlerden, T üçlerden bahsediyoruz. T altı ile nasıl baş edeceklerdi? Bu çok önemliydi tabii ki. V I P on sekiz ile baş etmeyen, yani baş edemeyen bir intikal hızı yüzde onun birim kapasitesi yüzde on, on beş birim kapasitesiyle ya iyileştirici kaynak maliyetini falandan bahsedersek çok büyük bir rakamlar bunlar arkadaşlar. V I P on dokuz söz konusu oldu. T altı söz konusu oldu ve bunlar hepsini yaşandı. Tabii ki bizim de birkaç tane arkadaşımız Almanya'dan bu e, toplantıya katılmışlar. Yani her sene belli bazı e, her kaç ayda birkaç tane şehirden yapacaklar. Ama bu sefer farklı. Almanya'dan, Frankfurt'tan yapıldı ve e, çok kişi gitmiş. yetmiş kişiye yakın bir insan vardı ve oradan da bayağı fotoğraflar yani şeyler çıkmış yani. Burada Hello from Germany güzel bir stickerlar yapmış. Ben çok çok hoşuma gitti. Özellikle abi ödülleri falan inanılmazdı. Burada bunlar yazılmış ve buradan da tabii ki ben ilk başta size e, bunu söyleyeyim. V I P on dokuz. V I P on dokuzda bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi yani bu V I P on dokuz gelecek tabii ki ve ışınlama yerini değişecek. Yani ışınlama nasıl yapılacak artık bu da değişecek. V I P on dokuzda farklı olacak. Büyük ihtimal bu temada gücün zirvesinin teması olabiliyor yani. Çünkü böyle bir şey gösteriliyor burada. Eğer ki bu gücün zirvesinin teması derken e, yoksa buradan gücün zirvesinin teması böyle Troop Defense, onu da bahsederiz tabii ki. Komutandan da bahsediyoruz. Tabii ki buradan böyle bir şey şu an sadece e, bu tema aynı şekilde, yani buradaki tema ben e, onu diye düşünüyorum, yani biraz daha karıştırmışlar ama bu olabiliyor, gücün zirvesinin e, şey olabiliyor. E, ve V I P on dokuz. V I P on dokuzdan bahsedersek arkadaşlar, şimdi V I P on dokuz nasıl olacak? V I P on yedi iyidir. Bir free to play'e az para harcayan V I P on yediye bile ya kolay kolay yetişemiyor. Yani ben bin dört yüz gün sonra hala V I P on yediyim ve V I P on sekiz bile olamadım yani. Benim gibi arkadaşlar, yani biz neredeyse hatasız oynadık bu V I P seviyesini ama benim gibi arkadaşlar çoğu kişi V I P on altıda hala kalıyor. V I P on sekizi boş verin. V I P on sekizin tadını almadan ee, gecikiyor ve V I P on dokuz geliyor. Peki burada neleri fark edecek? Ve mesela buradan şimdi bu toplantıda konuşan şey, konuşulacak şeyler böyleymiş. V I P on dokuzdan e, başka bir buff'lar gelecek ve diğer V I P seviyeler, yani V I P on altı, on yedi, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir bu tarz V I P seviyelerden bunların direkt buff'ları değişecek. Yani eğer ki burada V I P on yediden mesela burada V I P on sekizden yüzde on intikal hızı ve yüzde on beş birim kapasitesi veriyor. Tabii ki bilmiyoruz şu an V I P on dokuzda ne verecek. Burada tüm hasar V I P on yedide verirken burada ne verecek V I P on dokuzdan? Yani smite damage verecek mi? Ne verecek? Bu da farklı olacak. Buradan neler yaşanacağını bilmiyoruz açıkçası. Ve yine de eylem puan sınırını büyük ihtimal yükselecek. Çünkü balinalar çok fazla bir eylem puanı harcamasından değil ve onlar bu eylem puanı elde etmesi için büyük ihtimal eylem puan falan olacak orada. E, intikal hızı olmayacak. Yani bizim gördüğümüz gibi intikal hızı olmayacak ama e, kaynak e, sorunu gerçekten herkes yaşanıyor ve V I P on dokuzda büyük ihtimal ben böyle diye düşünüyorum tekrardan. İyileştirici kaynak maliyetini e, değiştirebiliyorlar. Hmm, Biraz daha iyileştirme hızla, e, şey hastane iyileştirme hızlandırmasını biraz daha düşürebilirler bence V I P on dokuzdan ve diğer ka-, kendileri yani Rise of Kingdoms söylediği gibi e, bu seviyelerden V I P'de V I P on dokuz gelince V I P on yedi, on altı ve diğer V I P seviyelerden buff gelecek. Yani artık buradan, e, yani bunlar farklı olacak. Değişecek bunlar. V I P on sekizden üç tane efsanevi kafa veriyor. Peki V I P on dokuzda ne verecek? Buradan bir tane mor veriyor. V I P on dokuzda iki tane mor veriyor. Yani neler verecek? Yani burada benim aklım V I P on dörtten on sekize kadar hiçbir şey değişmedi altın kafadan. Ben büyük ihtimal böyle diye düşünüyorum. Yani V I P on sekiz, V I P on dokuzun getirmesiyle eski oyuncular, yeni oyuncular artık eski oyunculara yetişmesi için biraz altın kafa sorunları yaşayabiliyorlar. V I P on dokuzdan büyük ihtimal dört tane altın kafa vermesini diye düşünüyorum. Yani her dört seviyede on, on iki, on dört olacak. Sonra on dörtten sonra artık altın kafa veremedi ve V I P on dokuzda büyük ihtimal bir, e, e, dört tane altın kafası olabilir, altın kafa verebiliyor mesela. E, ödüllerden mesela burada bir tane mor teçhizatı var. Bu mor teçhizat V I P on sekizden güzel, gayet güzel bir şekilde ilerletiyor bu mor teçhizat. E, malzeme tercih sandığı. V I P on dokuzda ne verecek? iki tane mi verecek? Bu da farklı. Bu da farklı bir sorunlar yaşatıyor. Yani o dört tane altın kafa çok farklı bir şeyler yaşatıyor. E, dört tane e, şey iki tane mor ekipman, yani her iki günden bir tane efsanevi materyal çıkacak ve bu da balinaları gerçekten artık uçturuyor, yani onu da söyleyebilirim. E, uçuş, bir uçuş yaşanacak yani oyun. E, o da var. Peki bu oyun nasıl düşünmüş bunları, neleri yapmaya çalışmış, onu da beraber V I P seviyesinden görürüz. Bu V I P seviyesindeki arkadaşlar. Bu sadece V I P'de V I P oldu.
T altı. Arkadaşlar T altı tamamen iptal oldu. Yani buradan V I P on dokuz var tabii ki. Burada planlar, yani bizim planladığımız şeyler burada. Future Plans of R O K, yani bizim planladığımız şeyler R O K için ya Rise of Kingdoms için. Birincisi plan, plan for V I P on dokuz, yani V I P on dokuz. T altı mı yoksa yeni bir birim? Smite Damage, yani iki bin yirmi beşteki planları, Rise of Kingdoms'un iki bin yirmi beşteki planlarımız arkadaşlar dediler ki Plan for V I P on dokuz, V I P on dokuz, T altı ve yeni askerler hangisi ve Smite Damage. Bunları bahsettik. Şimdi V I P on dokuzu tamamen bahsettik ve V I P'yi kapattık. T altı ve New Era. Arkadaşlar T altı artık tamamen R O K dedi ki şu anlık planımız T altı kapandı. Yani T altı diye bir şey kalmadı. O yüzden kafanız rahat olsun. T beşte devam ki. Sadece bir şeyler belki değişebiliyor. Bunu da bilmiyoruz yani. Bunları artık e, R O K güncellemeleri getirirken ya bu şeyleri yaparken daha farklı bir şeylere götürecek bizi. Ama buradan akademiden bakarsak buradan arkadaşlar T bir, T iki, T üç, T dört, T beş var. Burada T beşte de beş birim var. Pardon, çok affedersiniz, dört tane birim var. Piyade, okçu, süvari, kuşatma. Şimdi bu dört tane birimi en önemlilerden üç tanesidir zaten. Piyade, okçu, süvari. Kuşatmayı pek fazla oynanmıyor kimse. Ha, oynayan da artık biliyor yani ne kadar hasar aldığını ya herhangi bir şey zevk almadıklarını var. Ee, bunu da kuşatması böyle zaten e, biraz daha devre dışı ama oyun bunlarla da bir plan yapmış. Şimdi burada T altı yokken ne olacak? Ee, onlar da böyle bir şey planlamış. T altı yok. Piyade, süvari, okçu var. yedi kıta çıkıyorsunuz. Büyük ihtimal V I P on dokuzda e, ekstra bir kıta çıkabiliyor mu çıkamaz mı? Bunu da söz konusu olabiliyor aslında V I P on dokuzda. Yani altı beş kıta çıkıyoruz biz genelde. Onlar V I P on dokuzlar direkt altı kıtada çıkabiliyor. Ama altı kıtada çıkması çok mantıklı olmayacak. Buradan da dört tane birim, belki beş birim olacak. Yani piyade, süvari, okçu, kuşatma. Kuşatma bir seçim yok. Kuşatma eskiden beri üç, üç çeşit dört çeşitimiz var. Yani kuşatma derken arkadaşlar biri e, yani mancınık, e, birisi uzaktan ateş yapıyor kuşatmalardan. Birisi duvar kırıyor. Bakın birisi duvar kırıyor, birisi kuşatma atıyor, ateş atıyor. Bilmiyorum, e, şey büyük taşlar atılıyordu eskiden. Yani eğer ki bu oyunu böyle da, e, şey yaparsak ve bir tane de mancınık ya kuşatma derken duvarların üstünde askerler, yani bilmiyorum eski videoları falan izlediniz mi izlemediniz mi ama duvarlardan üstünden mancaniklar, yani duvara merdiven, e, merdiven asıyorlardı aynı şekilde mancaniklardan, büyük mancaniklardan hem e, askerleri kuruyordu hem de böyle bir şey olacaktı. Mancaniklardan büyük ihtimal ben bir değişiklik e, geleceğini diye düşünüyorum. Ve direkt oradan da Almanya'da söylendiği şey bu.
Mancınık ya kuşatma kesinlikle ve kesinlikle metaya girecek. Ya metaya girecek derken bu konuşulmuş. Ama e, kim bu metalara kullanacak ya kim bu komutanları kullanacak? Bu da şu an söz konusu değil. Çünkü daha yeni, daha bir şey çıkmamış. O yüzden e, T altı ile iptal olması çok iyi olmuş ve bir yeni bir birim yani eklenmesi bence daha mantıklı oldu. T altı niye mantıklı değil? Şimdi balinalar diyor ki ulan sana ne lan, oyundur, T altı getirecek, T iki getirecek, T üç getirecek, T, T on getirecek. Arkadaşım şimdi burada belediye binası yirmi beş seviye. Ben bunları hep böyle düşünüyorum. Belediye binası yirmi dört seviyeden yirmi beşe yirmi bin asker daha fazla kata kapasitesi alıyorum. T, T altı için yani bu binalar hepsini yirmi, birer seviye en azından yükseltmesi lazım. Peki hadi diyelim burada belediye binamızı yirmi altı seviye yaptık. Burada so- sorun değil. Burada gözletme kulesi ne istiyor? Gözletme kulesi mi istiyordu? Yoksa sözleşme kitabı mı istiyordu? Bu farklı olacaktı. Yani bu da farklı olacaktı. O yüzden T altının harcadığımız hızlandırmayı bahsedemiyorum. Yani o hızland harcadığımız, yani bir T beşi açana kadar yani biz e, üç bin dört bin bir hızlandırma, üç bin dört bin gün hızlandırma harcarken burada T altıya en azından iki bin gün hızlandırmamız gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum yani en azından. Ve tabii ki T altı sadece binalardan ibaret değil yani. T altı gelirse buradaki birimler de hepsini teker teker yükseltmesi lazım. Ve bu buff'ların yükseltmesi, e, yani bütün bu buff'ların yükseltmesi gerekiyor. Bunun hesap kitabı abi haddi var hesabı yok. Yani bu kadar kolay kolay bir şey yapamazsınız. Ve T altı geldiğinde e, böyle bir şey de vardı. E, T beşin açılması da çok daha rahat olurdu. Bunu konuşulmuş zaten. E, yani bunun şeyleri de var. Konuşulmuş. T altı daha rahat, T beş daha rahat açılıyordu. O yüzden bir şey olamıyordu yani. E, sonraki yani T, biz V I P'mizi söyledik. T altıyı da söyledik. Smite damage. Smite damage ne demek? Üçüncü plan smite damage'tir. Yani darbe hasarı. Peki bu darbe hasarı ne demektir arkadaşlar? Biliyorsunuz oyun piyadelere biraz daha kıyak yaptı. Ve bu kıyak yapması sebebiyle tabii ki Liu Che ile beraber başladı. Liu Che ile de piyade çok yoğunluk saldırıydı yetenek ağacı. Ama sonra oyunun dengelerini değiştirdi ve burada piyade çok yoğunluk darbe hasarı diye bir yetenek ağacı oyuna eklendi. Bu darbe hasarı yetenek ağacı yükle, yüklendikten sonra artık bu komutan inanılmaz bir şekilde bir güçlendi. Artık kimse bunu yıkılmıyor. Bu komutanı kimse kolay kolay hiçbir şey yapamıyor abi. Bu da e, farklı bir şeylere sebep oldu. Ve oyun dedi ki bu kadar smite damage popüler oldu. Bu kadar sevdiniz. O yüzden ben smite damage'i ya darbe hasarı, daha doğrusu darbe hasarı arkadaşlar. Burada darbe hasar faktörü var. iki bin dört yüz darbe hasarı neredeyse bütün birimlere ekleyebiliriz. Yıl içinde. Şimdi burada yorumlardan yazıyorsunuz.
Abi bu güncelleme ne zaman gelecek? Bu güncelleme daha şu an konuşulmuş altıncı yıl dönümü bittikten sonra artık yeni yılda, yani iki bin yirmi beşin yılında bu güncellemeler gelecek. T altıymış artık, yoksa yeni birimmiş, V I P on dokuzmuş, yoksa V I P on sekizmiş. Bunlar hepsini o zaman gelecek. Smite Damage de böyle olarak, yani artık sadece piyadede değil, süvariden, okçudan, e, görebiliyoruz arkadaşlar. Yani süvariden gelip görebiliyoruz, okçudan da Smite Damage görebiliyoruz ve bu komutanlar ne zaman gelecek, denemeleri nasıl olacağını da merak ediyoruz aslında. Bunlar bittikten sonra birkaç tane so-, şey olmuş. E, bu, e, <clears throat> how do you call the game interesting output? E, diyor ki yeni oyuncular için ya, ya toplam yani ne istiyorsunuz yani? Komutan silinmesi mi, müze eklenmesi mi, bilmiyorum. E, daha bu planlardan hangisinden daha fazla istiyorsunuz yani? E, komutan silinmesi, yani sıfırlanması, e, müze eklenmesi, komutanların müze eklenmesini, yoksa yeni oyuncular daha erken bir şekilde T beş açılması, e, ve bazı şeyler daha. Eğer ki ben burada bir söz konusu bir şey yani söylersem, e, benim komutan sıfırlanmasından baya baya yani karşıyım. Bu tamamen yanlış bir şeydir bence. Yani yanlış bir şeydir, oyunu sorgulamıyoruz ama komutan sıfırlanması çok kişiyi mahveder, çok kişiyi de yükselir. Mesela benim hesabım baya yükselir. Niye Pakal sıfırlıyorum, Harald sıfırlıyorum, Rich sıfırlıyorum, ee, Cao Cao sıfırlıyorum, Martel sıfırlıyorum. E, altı yedi komutan oldu. Ne oldu? altı yedi komutan oldu. beş kıtam değil altı kıtam metehi yaptım yani. O yüzden her zaman ben söylüyorum yani yeni oyunculara destek olarak T beşi daha erken bir şekilde açılması, ben buradan kendi oyumu vereceğim. Oyuncular, yeni oyuncular daha yeni bir T beş açılmasını ben yani istiyorum aslında. Siz hangi konuyu istiyorsunuz? Yorumlarda kesinlikle yazın arkadaşlar. Sonraki ko-, fotoğraflardan falan böyle bir okçu komutanı geliyor. Bu okçu komutanı daha fazla bir Gilgamesh'e ve Artemisia'ya benziyor. Sanki Artemisia'nın babasıymış. Okçunun yeni komutanı. Eğer ki Artemisia'ya bakarsak buradan da Artemisia. Artemisia sağ, e, şey böyle bir şekilde ve Artemisia ve Gilgamesh'i birbirini eklemişler. A, Gilgamesh'e direkt bir ok, ok vermişler yani. Burada bir tek ben bunu görüyorum. Burada komutan kafadaki böyle. Bu ne olacak? Osman Prime mi olacak? Ne olacak? Yeni komutan ne olacak? Merak ediyorum ben de. Siz ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlarda yazarsınız. Çok çok sevinirim tabii ki. Sonra burada tema var arkadaşlar. Temada Troop Defense, yani Zenith of Power ya gücün zirvesi ne zaman gelecek? Bu ayın sonunda büyük ihtimal gelecek. Yani altıncı yıl dönümünden sonra artık bu da gelebiliyor. Burada Zenith of Power City Tem, yani Zenith of Power gücün zirvesi. Bu gücün zirvesi de her üç ayda dört ayda bir geliyor. Buradan da bu sefer çok fena bir şey gelmiş. Troop Defense, yani kıta savunması yüzde on iki.
Yani bu piyade süvari okçuydan bahsetmiyor. Direkt kıta savunmalarınızı her kıtanız yüzde on iki savunmayı alıyor. Ama burada çok üzücü bir şey var. Herkes iki kıta süvari çıkartırken balinalar bile eksi yüzde on süvari saldırısı alıyorlar. Yani bu tema ve yüzde beş de eylem puan dolumu var. Bu eylem puan dolumu da güzel. Yani toplam yüzde on yedi bir stat buff'ı var ama süvariyi keşke burada direkt çat diye süvariye vermeseylerdi. Burada bir eksi beş okçu, eksi beş süvari daha mantıklı olurdu bence ya. Eksi o beş piyade, eksi beş okçu. Ama bu tema kimin için iyidir? Piyade ve okçu oynayan oyuncular buradan çok sağlam bir şekilde zevk alıyorlar. Yani karışık oynayanlar her türlü zevk alacaklar. dört yüz otuz K ile e, çıkacaklar zaten pay to win'ler ama bu tema inanılmaz bir şekilde can yakacak. Gücün zirvesini evde denemeyin arkadaşlar. Çok canınız yanar. Yani böyle elli milyon altmış milyon güç basmayana kadar, yani ben bunları biraz şeyim yani iki kere üç kere oynadım, o yüzden kaybettim. Size de söylüyorum, kolay kolay kazanamazsınız yani gücün zirvesini. O yüzden siz de dikkatli olun arkadaşlar. Gücün zirvesi oynuyorsunuz, en azından yani kırk milyon güç basmadan ya otuz beş milyon güç basmadan oynaması biraz daha riskli olacak. Bu riski de kabul edersiniz, oynayabilirsiniz. Ama ikişer milyar, üçer milyar en azından kaynak ve üç bin dört bin gün hızlandırma kesinlikle çantanızda olmasını e, rica ediyorum daha doğrusu. Bu önemlidir arkadaşlar sizin için. Sonraki e, şeylerimizde bir şey kalmadı daha doğrusu. Burada hepsini söyledik. E, birkaç tane şey daha var burada. E, feedback, yani çok kişi şikayetçi olmuş. Bu şikayetçi olmadan diyor ki arka Series'te biz nasıl bir matchmaking ya karşılaşma bulunmamasını, bulunmasını istiyorsunuz? Güç, oynama zamanı, kaç kişi oy, kaç kişi kayıt olacak yoksa K P ile. Bu dört konuyla hangisiyle biz sizin sizin düşmanınızı karşılaşma bulunmam, bulunmamızı istiyorsunuz? Bu dört tane seçimden bir tanesini seçin. Yani ben olursam e, güçten e, baya memnunum. Çünkü playtime belki abi adı karşımda otuz tane balina gelecek. Hepsi on beş milyar K P var. Ben hiçbir şey yapamam yani. O yüzden bu direkt gitti. Kill puan. Adam var, e, tek başına yirmi milyar otuz milyar K P'si var ama hiçbir işe yaramıyor. Yani kill puan da biraz man-, mantıksız. Number of registration e, diyor ki e, kaç kişi kaydediyorsunuz, o karşı tarafta da o kadar olsun. Bu da bence mantıklı değil. En mantıklısı güçtür yani. Ben otuz kişiyi kaydediyorum mesela, örnek veriyorum. otuz kişi kaydediyorum, bu otuz kişiyi nasıl kaydediyorum mesela? Ben farm birliği geçiyorum. otuz tane kaydı yapıyorum abi. otuz kişiyi kaydedip yapıyorum. Altın, e, şeye girmesi için otuz tanesi yirmi beş tanesi farm hesabıdır. iki milyon, üç milyon, dört milyon ve on altı seviye belediye binalar zaten girebiliyor. O yüzden böyle yapacağım. Karşımda da otuz kişi gelirse hepsi kırk milyon. Ben ne yapacağım?
Ne anlamı kaldı? O yüzden bundan ben tamamen karşıyım arkadaşlar. Bu da T beş falan, artık T beş mi gelsin yoksa e, e, şey Call of Dragons gibi yeni bir e, birim eklensin diye bir şeyler ve buradan da tabii ki güzel en büyük hatalar. Yani bu hata ya bilinmeyen bir şey var. I put siege in the infantry garrison. Ben kuşatmayı piyade garnizona koydum. Bunu kaç kişi yaptı? Merak ediyorum. Ben yaptım. Yapmayan ya ben yapmadım, bugüne kadar yapmadım, yalancıdır bence. Çünkü herkes bunu yapmış. Herkes bir kere iki kere de olsa hatasını yapmış. Arkadaşlar umarım bu video eğlenceli olmuş olabilir. Eğer ki eğlenceli olduysa lütfen beğeni atmayı unutmayın. Söylediğimiz gibi T altı tamamen kapandı. Devri kapandı. Yani T altı bu sef-, bu sene iki bin yirmi beşte herhangi bir şekilde gelmeyecek. Yeni medeniyetler gelir. iki bin yirmi her sene de yeni medeniyet geliyor. Smite damage'e darbe hasarı bütün komutanlara gelebiliyor. V I P on dokuz kesinlikle gelecek. Ve tabii ki gücün zirvesi gelecek. Bunları ne zaman istiyorsunuz? Yani tarihlerden yazarlar zaten, artık ta şey takvimden eklenir zaten, her zaman takvimden eklenir. Eğer ki başka bir sorusunuz varsa da yorumlarda yazabiliyorsunuz ve ben elimden geldikçe yorumlardan size cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç hiç unutmayın arkadaşlar. Sizin beğenileriniz ve yorumlarınız, e, benim için bir kazanç sağlanıyor ve benim için, e, daha büyük bir kitleye sahip olmamı yardımcı olacak. O yüzden beğeni atmayı ve yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.